Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. O videolar sessizdi. Yani gizli kutuların içinden bu sürpriz kutular ve book gösterecektim. Ama sessizdeymiş. Birinci sürpriz kutudan böyle bir eldiven çıktı. Ve şu dev robotun tepesindeydi. Onu da başka bir hesabında göstereceğim eldivenin nasıl çıktığını. Bu benim yedek hesabım arkadaşlar. Ben Hümeyra Harputluyum. Bu benim yedek hesabım. Yedek kanalım. Yani bu kanalda çok video çekmiyorum. Yani öyle yedek kanalım kendisi. Yani belirli videolar yani. Bazı videolar çekiyorum. Mesela bu belirli oldu. Çünkü sürpriz kutuların içindekileri göremiyorsunuz. Bu yüzden çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar burada bir tane sürpriz kutu var. Gördüğünüz gibi ben hemen şuradan bir zırh kiralayıp geliyorum. Reklamı izleyip. Arkadaşlar bu arada bu babamın telefonu olduğu için reklamlar yani çok kısa, çok iyi. Hemen çarpı falan geliyor. Bir şey olmuyor. Ben izleyip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yarısı falan çıkartıyor. Bakın. <gasps> Çok süper. Neyse. Arkadaşlar. Ben şimdi gidiyorum. Gidiyorum. Bir şey demeden, şikayet etmeden. Ben de yoluma giderim. Ama eldirmem de. Evet, ben de yoluma... Ay. Heh. Gittim. Aşağı gördüğünüz gibi şurada bir tane biz küçük var. Onu böyle ah. Allah, alamıyorum. Alamıyorum. Bu zırhla alamıyorum. Bu zırhla da alamadım arkadaşlar. Eski halime döndüm. Durun. Of ya. Of. O gizli kutuyu nasıl alacağım ben? Hemen zırhın süresi bitiyor. Bu sefer size göstermeyeyim. Bir de bir şey söyleyeyim. Ya! Ya kız. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar hemen bir şey suyu almalıyım. Hadi gidelim. Koş. Koş. Koş koş. Bulayınca da böyle bir farkı.
Arkadaşlar aldım. Koş. Arkadaşlar koş. Ya! Hazır yine gitti ya arkadaşlar. Tamam. Biz de suyları da aldım. Yani içeceklerimizi de aldım. Bak bu sefer bir şey olmayacak, alacağım. Bu arada en sonunda bu eldiven yani kutudan nasıl çıktığını göstereceğim arkadaşlar. Başka bir hesabımda yapacağım. Arkadaşlar çok sinirliyim şu an. Arkadaşlar gidiyorum. Bir şey demeden, şikayet etmeden. Gidiyorum arkadaşlar, gidiyorum. Gidiyorum işte. Gel çıkayım. Çık nerede? Arkadaşlar. Dur bir dakika arkadaşlar. Durun. Tam da sürpriz kutu. Arkadaşlar ve aldım. 2 zaten. Vay be. Vay be. Ben 200 altın için savaştım ha. Ben 200 altın için mi böyle zıplamaya çalıştım 2 saatte. Vay be ben. 200 altın için mi böyle zıplamaya kadar çalıştım. Videolar çekmeye çalıştım. Ya bu ne? E kardeşim ya, sen de bunun gibi eldiven versene, ayakkabı versene. Arkadaşlar. Ya ne of. Of ya. Of ya. Arkadaşlar delireceğim ya. Bu ne ya? Of. Of ya. Arkadaşlar ben bu ayakkabıdan alabilirim isterseniz ama almayacağım. Çünkü ben elmasımı biriktireceğim. Aa arkadaşlar bakın. Yüdünme ayakkabısı. Dur bir dakika. Aa ben bunu da almamış mıyım? Diğer hesabımda ama almıştım arkadaşlar. Diğer 4 6 316 hesabımda almışım. Bunu sadece elmasları biriktireyim diye yaptım. Bu hesabda da elmas harcamayacağım bu hesabımda. Arkadaşlar şimdi size bir book göstereceğim. Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz. Kay kay. Al. Ay ne oldu? İki book yapıyoruz. Neyse şimdi kaykayını aldınız. Tabii önce kaykay almanız, bir şey almanız gerekiyor. Bu 6000'likti ama bana bedava verdiler. Evet, bana bedava verdiler bunu.
Vallahi bunu bana bedava verdiler. Çünkü arkadaşlar ben bu daveti kabul ettim. Bunu kabul ettiğim için bana ikinci gün hemen altın kaykay falan, yani böyle 10 elmas, 500 altın ve hemen bu kaykaya hediye ettiler. Siz de bu bağlantıyı kullanın. Arkadaşlar patron kazanırken siz böyle güzel şeyler bedava beleşe bir şey kazanın. Durun bir dakika. Ya bu eskiden oluyordu. Arkadaşlar bu eskiden oluyordu. Ay bu bug işe yaramıyor. Arkadaşlar artık işe yaramıyor bu bug. Dur bir dakika. O zaman arkadaşlar çok efsanevi bir tane bug göstereceğim. Yani herkes görmüştür. Bilmiyorum ama bir tane bug göstereceğim. Abi ne? Buraya geliyoruz. O arkadaşlar çok tatlı. Ay tam unicornlara göre bir bisiklet sanki. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Ama tabii unicorn bisiklet var. Böyle kaykayımızı çıkartıyoruz. Böyle böyle böyle. Ya ne oldu? Ne yanlış yaptım? Ya arkadaşlar ne yanlış yaptım? Burayı yapamıyorum. Arkadaşlar ya ben bugün hiçbir bug yapamayacak mıyım? Ya bari bir bug yapayım. Ne bug'u biliyorum ben? Ne bug'u biliyorum? Özelleştirebiliyormuş. 1200 oldu. Bu eskiden özelleştirilemiyordu ya. Neyse. Arkadaşlar şimdi buradan çıkıyorum. Ya çok sinirim bozuldu. Bir bug bulamıyordum. Arkadaşlar ya. Bütün bug'lar gitmiş. Tamam o zaman ben size bir tane böyle geliyorsunuz. Tam böyle. Böyle fotoğraf ve ev yeri ikisini de aynı anda basıyorsunuz. Ben yanlış yaptım. Tam öyleydi. Ne? Aynı anda basıyorduk sanırım. Ay neyse arkadaşlar ya böyle ben bug'ları yapamıyorum. Ama bir tane bug biliyorum. İlk bug'umdu. Bunu göstereyim size.
Yeni uygulama parti yapalım. Kendi partini oluştur. Her tarafta parti var. Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Param yetmiyor. Neden yetmiyorsun? Bir şey alamıyorum o zaman ben. Arkadaşlar ya hiçbir şey alamıyorum. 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 Allah. Yeni eşya gelmiş ya, benim yok. Ben bunları alacağım. Kardeşim ben bunları alacağım. Arkadaşlar. Buraya sürü yeni eşya geldi. Onların hepsini de alacağım. Arkadaşlar. Üzgünüm ama. Bunun için 40 elmasım gitti. Benden günah gitti. 8000 altın. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar 8000 altın ve 36 elmasım kaldı. Ya bir de her kurşuna değdi diyor. Saçlarım. Of arkadaşlar ya. Ya bak. Gidiyorum ben. Durun bir dakika, ben yatak olarak şu an almamışım. Arkadaşlar ya ben bu hesabımda almak zorunda değilim. 4 6 316'da bunu yapacaktım. Ya neden yaptım ben bunu? Neyse ya. Neyse. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben bari şuradaki ev ben bari şu ya açıktı alanda. Az önce açıktın. Neden şimdi kapalı oldun? Ha. Bir yerinde deneylerim yerinde. Bari eşya alayım orada ya. Evet arkadaşlar, bugün hiçbir şey yapamadık. Evet. Orada parkur yapacağım demiştim ve bakın birkaç eşya daha koydum ama tam olarak param çok olmadığı için çok eşya alamadım. Arkadaşlar buraya parkur yapayım mı buraya? Bu arada arkadaşlar en sonunda labirent yapacaktım. Yani çerez malzemeleri kullanacaktım. Neyse oraları yapmadan böyle oraları yapmadan Öyle yapmadan bir şey göstereyim. Arkadaşlar bug'a girdi. Ya!